Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da genelde bunun incelemesini yapan arkadaşlar kısa ve özet geçmiyor. Bu motorun top speed'i 125 kilometre üzerine oturarak, yani 130 yapabiliyor ama üzerine yattığınızda 140-145 kilometre sürat yapabiliyor. Ama bu enjeksiyonlu haliyle tabi. Burada enjeksiyonlar var. Bunun yerine düz karbüratör attığınızda motor daha iyi çekebiliyor. Ayrıyeten bahsedeceğim şey bu motorun parça durumu. Ön fren çift disk biliyorsunuz. Bunların balatası, arka fren balatası her yerde bulunuyor. Debriyaj balatası bulunuyor ayrıyeten. Bunun top speed videosu var ama benim kilometrem adam akıllı çalışmadığı için size atamıyorum. Ayrıyeten motorun yakıtına gelirsek yakıtı bayağı bir uygun. Yani benim motorumda enjeksiyon olduğu için uygun. Ve bu motorun en çok sorulan soru şudur: hararet sorunu. Benim motorumda hararet sorunu yok. Normalde arka teker ince olanlar ikinci nesil oluyor. Yani 2011'in 6. ayından sonra çıkan motorlar oluyor. Ama ben radyatörümü söktüm, tamamen temizledim. Tekrardan taktım motoruma ve radyatör içerisinde bir tıkanıklık yoktu. O yüzden bir hararet sorunu yaşamadım ama ilk yaptığımda motor soğukken suyunu ekledim motorun. Suyunu ekledikten sonra bir süre ısındı ve ayağıma su attı. Tekrar tekrar su eklediğim halde motor ısınınca ayağıma su attı ve sonra eklemedim. Ve sonradan da fark ettim ki bu motor su eksiltmiyor. Sadece fazlasını atıyor. Su ısınıyor ve basınç yapıyor. Su kapağından suyu atıyor. Yani hararet sorununu yaşamadım ama yaşayan arkadaşlar olabilir. Niye olabilir? Radyatörün tıkanıklığından dolayı artık pas, çamur içinde ne varsa kötü su, çeşme suyu, kireçli su koydukları için bu motor hararet yapabilir. Şöyle ki benim motorum bugüne kadar hiçbir arıza yapmadı. Pek de yaşamadım. Şu an benim motorumun arka balatası bitik, debriyaj balatası bitik. Ön fren balatası da yarısı olmuş yani. Aküsünü yeni değiştim. Size sesini dinleteyim hemen. Bir enjeksiyon sesi karşılıyor bizi. Marşa basayım.
Sesi güzel, biraz oynanmış ama trafik yönünden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Orijinal egzoz da zaten güzel. Oynamanıza da gerek yok aslında. Sadece egzoz uçlarında pullar var. Onlar sökülmüş. Benden önceki sahibi sökmüş bunları. Motorum 30 binde ve hiç motor yapılmamış. Rektepe görmemiş. Sadece sibop ayarı yapılmış bu motora ve debriyaj balatasını da ilk ben değiştireceğim zaten. Bunlar genelde ben yanlarım. Zincir bol yapar ve şuradaki lastik söküldüğünde tekrar göstereyim. Şuradaki lastik söküldüğünde zincir mafsala vuruyor. O da şık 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 ses yapıyor. Bunun bir kötü avantajı o. İkincisi egzoz. Egzoz çok fazla titreşim yaptığı için şu alttaki saclarından kopukluk yapıyor. O kopuyor. Devamlı kaynatıyorum. Ondan haricinde bir sıkıntı olmuyor. Harici koltuk çok sert. Bu koltuğu bir elden geçirilmesi ve döşemeci de yumuşak bir sünger takılması lazım. Ayrıyeten sadece motorun kötü avantajı racing tarzı değil. Naked. Naked yapmışlar. Grenaj falan yok ama R25'ten falan daha iyi bir sesi var bu motorun. Bilen bilir. Yani videoda genelde hani ben bile tanıyamıyorum. Bunun önceki ikinci nesli vardı daha önce bende. Onun sesi bundan biraz daha azdı. Egzozu fazla oynanmamıştı. Ama onun da videolarda kötü çıkıyordu. Bindiğinizde mesela TNT 250 ile sesi aynı. TNT 250'nin niyedir bilmiyorum. Videolarda yine biraz daha iyi çıkıyor bundan. Ama TNT'yi sollayabilir yani öyle söyleyeyim. Ses yönünden sollayabilir. Zaten söylediğim gibi genelde bu motorun incelemesini yapan insanlar bunun top speedinden bahsetmiyor. Adam akıllı bahsetmiyor. Eğer koyabilirsem edit yapamıyorum ama birkaç tane videosu var çekilmiş. Bu motorun videosu var. Önceki ikinci neslin değil. İkinci nesli daha önceden vardı. Bu motorunki de 140'ı gördü. Biraz pısarak yani üzerine. Ama şöyle söyleyeyim. Karbüratör bu motora takıldığında bu motor gider tabi. Ama yakıtta bir farklılık olur tabi. Bende hava filtresi falan sökülü değil. Hepsi tamam. Sadece benim arka tekerim bitik ve ikinci, üçüncü vitese kadar motor kayıyor. Patinaj atıyor.
Söyleyeceklerim bu kadar. Genelde bu motorun ne bileyim kötü yanlarını bahsetmemiş arkadaşlar. Ben bahsedeyim dedim. İyi yönünden de bahsettim. Hararet sorununu da açıklığa getirdim. Yine alacak olan kendisi bilir. Bu motorun piyasası yükselsin ya da birileri alsın diye uğraşmıyorum. Ne olduğunu söylüyorum sadece. Bir aklında soru işareti olan arkadaşlar bana sorabilir. Açıklama yapabilirim. Teşekkürler. Tekrardan çalıştırayım, olmazsa bir sesini duyun. Tekrar bir enjeksiyon karşılıyor bizi. Gaz vermenize gerek yok. Enjeksiyon olduğu için tek marşta çalışıyor. Evde susturucuları var. Sıkıntılı yerlerde geçmeli susturucularım var. Uzun. Şuraya dayanıyor. İki tane sağlı sollu punta attırıyorum. Ondan sonra tamamen sesi kesiliyor motorun. Devir saatim çalışmıyor. Hız göstergem sapıtıyor. Öyle söyleyeyim. Motor bu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.